Herkese selamlar, herkese merhabalar. Bir gün yönetimi konusuna kafayı taktık. Aralıktan böyle Haziran'a kadar şu mevzuyu çözmemiz lazım. Hümeyra, sana de bu konuyu konuşmak istiyoruz. Hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Sen kimsin Hümeyra? Böyle bizi yıllardır takip ediyor musun? Hatta <laughs> ablan da bizleri takip etmiş. Çok güzel nereyi kazandı onları da paylaşabilirsin. Şimdi sen de bir navigasyonlu olarak dereceni yaptın, hayaline ulaştın. Alkışları birazdan göndereceğim. <laughs> Buyur, seni bir dinleyelim.
Ee, herkese merhaba, ben Hümeyra Acar. Ee, Y K S iki bin yirmi dörtte eşit ağırlık alanında dokuz bin sekiz yüz otuz üçüncü oldum.
Süper.
Ee, Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde İngilizce Psikoloji bölümüne birincilikle girdim.
Süper.
Ee, ablam da bu arada iki bininci olmuştu eşit ağırlıkta. iki bin elli altıncı olması lazım.
Tam hatırlamıyorum da niyeyse.
<laughs> Y K S iki bin yirmi ikide bu arada iki bin elli altıncı olmuştu.
<laughs> Vay, çok güzel.
Şu anda ablam da TOBETÜ'de İngilizce psiko-, şey, İngilizce psikoloji okuyor.
Süper. İki, İkiniz de İngilizce psikoloji.
Yine Gökhan Hoca'dan hazırlanmıştı.
Yani evde bunun ortak muhabbeti ne dönüyor? Yani çay kahve içerken de dönemiyor mu?
Dönemiyor. <laughs> Dönemiyor.
Niye?
Hocam ben daha yeni geldim işte İstanbul'a.
Ya yeni, ben onu kabul etmiyorum. Sen artık bir psikologsun. <laughs> O gözle bakıyorum. Ablan hava atıyor mu peki, ben önden gidiyorum, şunlara dikkat et falan.
Atıyor.
Oluyor mu? <laughs> Derin, derin bir şeyler var burada.
Maalesef. <laughs>
Tamam, çok girmiyorum. Ee, abla kardeş arasında girmeyeceğiz. Peki Hümeyra, şimdi senden bir gün yönetimi dinlemek istiyoruz biz. Bir günün nasıldı? Yatışından içtiğin çaya kadar, kahvesinden tut ne bileyim böyle hocam midem çok ağrıdığında üç saat uyuyordum'a kadar. Ne, ne oluyorsa dinlemek istiyoruz. Nereden başlayalım?
Kalkıştan başlayalım hocam.
Hadi sabah kalkış, okula gidiş, hadi başlayalım.
E, hafta içi sabah kalkışım benim okul olduğu için mecbur yediydi.
Mecbur.
<laughs> Mecbur. E, yedide kalkıyordum.
Tamam.
Kahvaltı yapamıyordum.
Hı hı.
Üstümü giyinip hemen otobüs, servis.
Yapamıyor muydun, yapmıyor muydun?
Yapmıyordum.
Tamam, sevmiyorsun.
Tercih etmiyordum.
Tamam, bu önemli çünkü.
<laughs> Ama okulda da yapmıyordum kahvaltı işte. Kahvaltının hiçbir şey yoktu bende.
Ha, öğlen sularını falan.
Sadece kuru yemiş, meyve varsa.
Tamam, bu hani bir tavsiye odaklı mı yoksa bu...
Yok, tavsiye değildir.
Ha, tamam, çünkü hani bayağı öğle yemeği, akşam akşam da yemek vermiyorlar hocam <laughs> falan öyle bir gittik.
<laughs> Aç kalıyorum falan.
Tamam peki, sabah kalktın, kahvaltı yok, gidiyorsun.
Evet, e, gidiyorum. Sabah e, evden çıktıktan sonra direkt hani podcast açıyordum ben. Ya sizin bloglar, şey, blogların ne denir?
Hmm.
<laughs>
<laughs> Bizim videoların aslında kayıtları şu anda podcast halinde yüklendi biliyorsun.
Evet. İşte bazen böyle sizin sadece podcast olarak da açtığınız şeyler oluyorlardı.
Var var tabii var.
Onları dinliyordum ya da biyoloji, kimya, e, tarih adına özetler oluyordu.
Süper.
Onları dinlemeye çalışıyordum.
Çok güzel. Bir eşit ağırlıkçı olarak biyoloji, tarih vesaire bunları hangi aylarda başladın ya da bütün süreç boyunca var mıydı hep?
Yoktu bütün süreç boyunca. Aralıktan doğru başlamıştım. Ya Kasım Aralık civarlarında başlamıştım yeni yeni.
Çok güzel. Peki fen tarafını ne zaman dinlemeye başladın?
Ee, zaten fen tarafından dinlemeye başladım. Tarih biraz daha arka plandaydı.
Ha <laughs> tamam.
Çünkü tarihe konu odaklı gittiğim için konu çalışma odaklı.
Hmm. Çok güzel. O zaman bu aylarda fen podcastleri ya da video kayıtları kulaklığı takıp sabahları dinliyorsun.
Sadece kulak aşinalığı olsun diye dinliyordum.
Harika. Peki gittin, okuldasın artık.
T Y T fenden.
Sabah yaptığın en iyi şey güzel bir kulaklıkla dinledin, geldiğin okuldayız. Ne yapıyoruz okulda? İyi miydi? Sıkıcı mıydı?
Ya okulda biraz sıkıcıydı.
Hmm.
<laughs> Çünkü şey oluyordu zaten, ben paragraf çözmeyi, Türkçe çözmeyi seven bir insan değilim.
Hı hı.
E, mecburiyetten çözdük Y K S döneminde. E, okula gider gitmez de şey yapıyordum ben, direkt ilk yaptığım şey paragraf çözmekti. O ara böyle dört, dörder dörder soru şeklinde çözme e, taktiğini uyguluyorduk sizden dolayı.
Hı hı. Evet evet. Dörtlü taktik sizden dolayı deyince şey gibi oldu, hani suçun <laughs> mecbur sizin yüzünüzden falan gibi oldu.
<laughs> Mecbur. E, dörder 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 işte paragraf sorusu çözüyordum böyle dakika tutarak.
Hı hı.
Ondan sonra zaten benim çok bir aralığım yoktu. Direkt derse başlıyorduk.
Tamam.
Hocalarım geliyordu, dersleri dinlemeye çalışıyordum. Hani böyle mat-
Dinleyebiliyor muydun? Hani her hocaya böyle tamam mıydın dinleme konusunda?
her hocaya tamam değildim.
Hı.
<laughs> E, hocalarımı dinlemeye çalışıyordum yine matematikte, edebiyatta, tarihte, coğrafyada ama hani bir yerden sonra kendim ilerlemeyi tercih ettim ki ben İmam Hatip Lisesi'nde okudum.
Hı hı. Hı hı.
Meslek dersi hocalarım biraz böyle katıydı o konularda.
Hı. Hı hı.
Dersi dinlemek zorundasın açısından. O zaman biraz böyle alttan matematik çözmesi yaptığım oluyordu.
Tamam. Tamam. Peki O B P bu arada sıkıntılı oldu mu? Hani de okul süreciyle alakalı?
Biraz da oldu da hocam.
Kaçtı O B P?
doksan beş olması lazım.
doksan beş. Bu arada Hümeyra'nın sınav sonucunu aşağı linklere bırakalım. Oradan bakabilirsiniz. Tamam, sendeyiz.
Ne anlatıyordum?
<laughs>
<laughs>
Ne konuşuyorduk ya biz? <laughs> Okul süreci devam ediyor. Saat ilerliyor. Öğle arasına doğru gelelim. Teneffüsler falan nasıldı bilmiyorum. Hani dinleniyor muydun orada?
Dinlenemiyordum teneffüslerde. Çünkü bazen derslerde dediğim gibi hocaları dinlediğim için hani ya o dinlediğim dersin testini çözüyordum ya da hani yanında her, her zaman fix taşıyordum ben e, geometri test kitabımı.
Hmm.
O yüzden teneffüslerde daha çok geometri atmaya çalışıyordum.
Çok güzel. En çok geometri mi seviyordun yani aklıma? Çünkü eşit ağırlıkçı tayfa için çok zor bir şey bu dediğim, biliyorsun. Geometri hani sevmiyor birçoğu.
Hocam aslında ben de geometriyi başlarda sevmiyordum. Hani böyle bir düzene oturtmuştum böyle Eylül-Ekim düzeninden beri gelen bir şeydi bu.
Ha. Hı hı.
Sonra Aralık'ta Ocak'ta bir bırakıldı ama sonra tekrardan başlandı geometriye çok şükür.
İyi ki yapmışsın ama. Çünkü geometri ve matematik kalesi sağlam olmayınca bu dereceler gelmiyor işte, biliyorsun. İlk on bire nasıl gireceğiz biz diğer türlü?
Evet evet beni biraz geometri öne attı zaten.
Peki.
Öyle düşünüyorum.
Öne attı. Çok iyi. Peki öğle arasına geldik. Orada dinleniyor musun?
Öğle arasında da dinlenmiyorum.
İşte bu ya. İşte bu navigasyon öğrencisi.
<laughs> Tam bir Y K S öğrencisi.
İşte budur ya.
<laughs> Ee, ben öğle arasında da kütüphaneye gitmeyi tercih ediyordum.
<laughs> Evet.
Ve hani şu ana kadar herhangi bir branş denemesi deneme çözemedim.
Hı hı.
Normalde Y K S öğrencisinin çözmesi gerekiyor ki ben öğle arasında sıkıştırmaya çalışıyordum bunu.
Hmm. Tamam.
Bir buçuk ya da bir saatlik bir aramız var öğle arası. Bir buçuk biraz fazla olabilir. Tam şu an hesaplayamadım. <laughs> Ee, ama ya Türkçe ya matematik denemesi atmaya çalışıyordum ben öğle arası.
Hatırlamıyorsun. Güzel. Yani okuldan dönene kadar net bir branş denemesi bir tane kesin çözülüyor.
Evet.
Artı paragraf sabahtan ya da böyle aralarda ya da geometri böyle akışıyla beraber devam edebiliyor.
Geometri her zaman fix var hocam.
O hep vardı.
Hı hı.
En iyi rutin herhalde orası oldu.
Evet, eve gidince falan da böyle sırf dinlenme açısından gibi yani şey çözüyordum geometri.
Çok güzel. Peki okulun sonuna doğru yaklaşıyoruz şu an. Çıkış saat kaç?
Üç buçuk olması lazım.
on beş otuz eve dönüş.
Dört, dört buçuktur maksimum.
on altı, on altı otuz. Peki orada yine çalışıyor musun yolda kulaklık dinleme vesaire?
Yolda sadece dinlenme benim için.
Dinleniyorsun. Nasıl dinleniyorsun orada?
Bütün bir... Hocam sadece yani o zaten oturuyorum otobüste, serviste.
Uyuyorum diyemiyorsun değil mi? Ya hocam öyle bir uyuyorum ki zaten öyle yorgunluktan.
<laughs> Yok hocam uyuyamıyoruz ya. Çok kalabalık oluyor.
Hmm.
Hani otobüsle gidip geliyordum ben.
Hı hı.
O zaman çok kalabalık oluyordu. Ama yani oturup sadece kulaklığımı takıp sadece hani sessizlikten böyle kendimi izole edip kendi başıma kalmaya çalışıyordum.
Sessizlik. Tamam. Tamam. Geldin eve.
Eve geliyordum ve bir buçuk iki saat, iki saat fazla oldu. Bir ya da bir buçuk saat biraz böyle dinlenmeye geç, ayırıyordum.
Tamam. Yemek daha yemeyeceğim mi? Hani sabah kahvaltı yok, öğlen yemek yok.
Acıkırsam yiyordum <laughs> eve gelince.
<laughs> Acıkırsan. Ha bazı günler yemediğin de oluyor.
Evet. Evet, evet. Hatta annemler de bana bu yüzden çok kızıyorlardı.
Aa. Bence haklılar yani. Buradan bir selamlarımızı gönderelim yani. Haklılar gibi geldi bana şu an.
<laughs> Biraz olabilirler, haklılık payları var ama işte bir buçuk iki, bir, bir saat ya da bir buçuk saat dinleniyordum.
Hmm. Tamam peki.
Arada uyuduğum da oluyordu ki bu asla tavsiye değildir, uyumayın.
Hı hı. Çok önerilelim çünkü bilimsel ispatı var.
<laughs>
Bu saatlerde uyku biraz tehlikeli biliyorsun.
Evet, ben de çok yorulduğum zaman uyuyordum zaten. Yoksa uyumayın, <laughs> gerek yok.
Hmm. Tamam. Saat kaç oldu ders yeniden başlamak için?
E, altı ya da altı buçuk, en geç yedi.
En geç yedi. Kaça kadar gidecek birazdan?
Akşam on iki, on iki buçuk.
Net beş saatimiz var diyebilir miyiz her gün? Bu beşin çok düştüğü oldu mu? Yani nadiren de olsa oluyordur mutlaka değil mi?
Evet, çok uyuyakaldığım zamanlarda dörde, üçe falan da düştüğü oluyordu. O zamanlarda ama şöyle bir şey yapıyordum.
Uy- uykudan. Hmm.
Bir tık daha geçe e, yatıyordum. Hani bir, iki olabilir.
Hmm.
Ben ç-
Ama sabah kalkış çok zorlaşıyordur o zaman da.
ama ben çok gündüz ya şey güneşten önce uyanamadım. Öyle bir insan değilim.
Hmm. Tamam.
Yazın da öyleydim. Ee, o yüzden birazcık daha böyle geç saatlere kadar çalışmaya kendimi daha iyi hissediyorum çalışarak.
Tamam, süper. Peki oradaki beş saat özet olarak standartların mat iki mesela her gün var mı? Geometri gibi.
Matike evet her zaman vardı, olması gerekiyor zaten bir eşit ağırlıkçı olarak.
Tamam. Edebiyat
Bir matematik bir edebiyat <laughs> vardı zaten garanti.
her gün.
Bu arada çünkü coğrafya bitirmiştim, A Y T coğrafyayı.
Çok güzel. O zaten bitmişti.
Sadece evet sadece okuldan hocamı dinliyordum ders esnasında.
Hmm. Tamam. T Y T'yi nasıl serpiştiriyorsun? Branşı bir tanesi okulda çözüldü. Başka branş atabiliyor muydun hafta içi?
E, hafta içi şöyle branş olarak öğleden sonra öğle arasında ya hani bir T Y T Türkçe ya T Y T Matematik, vakit kalırsa işte yanında varsa T Y T Sosyal ya da T Y T Fen. T Y T Fen atmadım daha doğrusu.
Hı hı.
Sadece T Y T Sosyal attım.
Tamam, süper. Çünkü özellikle sizin renklere ısrarla vurguladığım bir şey vardı hatırlarsın navigasyonda.
Evet.
Haftada ortalama üçer tane branş denemesi çözeceğiz demiştik. Bunu çok uygulayabildin mi?
Ya şu aralar uyguluyordum. Sonra uygulayamadığım da oldu.
<laughs> İleride işler karışıyor mu diyorsun?
<laughs> İleride işler karışıyor hocam.
Tamam, bir stres başlamış orada. Peki hafta içi on beş saatimiz fix, okula giderken okul, podcast vesaire tamamlandı. Hafta sonuna gelelim mi?
Gelelim hocam. Hafta sonunda dediğim gibi...
Hı.
Aa, bu arada şeyi unuttum hafta içinde.
Ne unuttun?
<laughs> Biz e, okulda şey oluyordu, bizim deneme kulüplerimiz oluyordu. Her hafta fix bir tane T Y T, bir tane A Y T denemesine giriyorduk.
Ha. Hangi gün?
Günler çok değişiyordu hocam. Biz bunu okulda ayarlamaya çalışmıştık ama hiçbir günümüz yoktu.
Standart yok.
Hep ya bir salı oluyordu, bir çarşamba oluyordu, bir perşembe oluyordu.
Hmm.
Ya bu çok değişiyordu.
Tamam. Yani haftada bir rutinde bozmadan devam ettin orada.
Evet.
Peki hafta sonuna geldik o zaman. Bütün gün sende. Yine aynısı mı? Sabah kalkış, kahvaltı yapma iş falan.
Hafta sonu bütün gün bende. Yok. <laughs> Hafta sonu öyle değildi tabii ki.
Tamam.
Hafta sonu ben böyle birazcık daha dokuz buçuk dokuz kırk beş civarı kalkmaya çalışıyordum. Yani daha doğrusu öyle kalkabiliyordum.
Kalkmaya çalışıyordun. dokuz kırk beşte.
Öyle kalk kalkabiliyordum. <laughs> Çünkü güneşten önce kalkamıyordum.
Evet. Bu böyle bir zorundalığın yok bu arada. Niye onu <laughs> vurguluyorsun ya?
<laughs> Hocam çok şey hani sanki şey algısı var. Sadece bu sizin için değil, öğrencilerde hani sabah erken kalkamazsan, altıda kalkış yapamazsan derece gelmiyor.
Ha.
İşte istediğin sınav kazanılmıyor.
Saçmalıyorlar.
Ya benim birkaç tane arkadaşım öyleydi mesela.
Bu bir saçmalık.
Sırf bunun için erkenden kalkıyorlardı okula, yani erken okuldan önce ders çalışmak için altıda kalkıp sonra gününü mahvedip ertesi gün uyuyamayıp yine geç yatıyorlardı çünkü arkadaşlarım,
Hı hı. Tabii bu çok kötü bir şey. Derin öğrenme için sabah saatleri mükemmeldir. Ve eğer buna dön...
ama yapamazsanız da çok zorunlu değil. <laughs>
<laughs> Onu da oraya sıkıştırıyor. Ama gençler yapamazsanız da valla takılmayın. <laughs> Tamam süper, sendeyiz hala. dokuz kırk beşte kalktın, on oldu saat falan. Evet.
Mecbur. Ee, zaten evet siz onda en geç onda başlayın diyordunuz. Ben onda oturmaya çalışıyordum.
Evet. En geç on. En geç.
Onda oturmaya çalışıyordum ki dokuz buçuk benim en son kalkış saatimdi. Hani o zamana kadar ne zaman kalkarsam ders, dersin başına oturuyordum ama kalkamadığım zamanlarda dokuz buçuk, dokuz kırk beş artık annemler kaldırıyordu kalk artık Hümeyra diye.
Hmm. Tamam. Tamam.
Ee, ondan sonra kalkıp eğer o hafta deneme çözmediysek ya da benim için verimli geçmediyse bir T Y T denemesi atıyordum cumartesi.
Süper.
O olmazsa da full konu çalışması yapıyordum ben.
Kahvaltı yine yok değil mi bu arada?
Ha yok, hafta sonu yapıyorum kahvaltımı.
<laughs> Tamam ne bileyim öyle bir şey.
<laughs>
dokuz kırk beş annemle kalıyor. Onda hocam denemeye başlıyorum ben. on beş dakika mı? Ne yaptık orada?
En kötü molalarda yapıyorum hocam denemeyi. <laughs> Ama benim molam da şöyledir bu arada. Ben böyle kırk beş dakika derse on beş dakika mola civarı değildim ben.
Evet. Hı hı.
Ben tamamen şeydim böyle hani masa başına otur çalışabildiğin kadar çalış. üç saattir, beş saattir, iki saattir. Çalışabildiğim kadar çalışıyordum. Artık bir yerden sonra sıkılınca kalkıp hani ailemin yanına gidiyordum.
Süper. Tam bir odak diyorsun yani.
Kütüphanede gitmiyordum.
Harika.
<laughs>
Kütüphanede olacak bir şey yok. Peki orada saat kaça kadar sürüyordu toplam? Sabah onda başladın ortalama.
Ee, akşam bitiş saatini mi soruyoruz?
Bitiş.
Bitiş yine on ikidir, akşam on iki. Hatta belki daha geç bile olabilir eğer daha geç başladıysam.
Hmm, verimi hiç kaybetmeden gidiyorsun o zaman.
Yok, kaybetmiyorum.
Vallahi süper. Pazar da mı aynı?
Pazar günü şöyle ya yarım gün başlarda hiç full dinliyordum başlarda ama sonra siz de dediniz hani yarım güne indirin.
Tam gün. E tabii.
Benim rehberlik hocam da öyledir, Büşra hocam.
Hmm.
<laughs> O da öyle dedi. Hani yarım saate indir. Bak derece hayali kuruyorsun.
Tamam.
O yüzden.
Yarım saat mi yarım gün mü?
Ay yarım gün.
<laughs> Yarım saat çok az.
<laughs>
Yarım saat dinleniyorum arkadaşlar. Gün haftalık falan. Yarım gün dinlenmeyi kesinlikle öneriyoruz. Değil mi? Özellikle Aralık ve sonrasında. Ama bu bir güne çıkarsa da problem değil.
Evet evet. Değil.
Bunu da vurgulayalım. Çünkü bazı gençlerin bir güne ihtiyacı var. Bu konuda iddialaşmayın. Sakın öyle kendinizi kapatmayın. Peki orada da hafta sonu güzel bir dinlenme artı full çalışma oldu.
Evet.
Bir haftayı noktaladın. En verim aldığın o saat aralığı desen neresi olur da mesela?
Tam böyle hani Öğleden sonraki zamanlar ya.
Daha çok orayı seviyorsun sen.
Hı hı.
Akşama doğru gidiyor akış.
Evet. Çünkü o zamana doğru bir uykulu halim de kalkmış oluyor.
Tamam, çok güzel.
Ben bir de şey de seviyordum. Hani siz o zaman da öneriyordunuz soğuk duş.
E, tabii tabii.
Ya sabah kalkar kalkmaz giriyordum. Böyle bir soğuk bir şok oluyordum. Bir uyanıyordum.
Çok iyi.
Müthişti.
Sabahları böyle buz, hele şimdi bak kışta böyle Aralık, Ocak böyle.
Hasta da oldum ben bu yüzden. <chuckles>
<laughs> Sen niye abarttın orayı?
Aslında abartmadım hocam. Hasta olmuşum bilmiyorum. Haberim de yok. Bünyem kaldırmadı sanırım.
Tamam. Şimdi burada uzmanlar, bilim insanları diyorlar ki ılık ya da soğuk bir duş. Eğer sıcak yaz dönemindeyseniz soğuk olması bir mahsur yok diyorlar. Ama kış dönemlerinde daha böyle ılık. Çok sıcak duşu zaten asla önermiyorlar. Bu bir.
Evet.
İkincisi, sabah kalkınca bir hareketlilik. Mutlaka bir hareket olacak. Egzersiz, spor, yürüyüş. Üçüncü ihtimal ise açın camı pencereyi, çıkın balkona, çıkın dışarı. O buz gibi havayı şöyle yüzünüz yüzünüzü bir yiyin. O zaman işte ayılıyorsunuz. Bilmiyorum sen kaçını yapabildin bunları.
Benim kardeşim var hocam. Beş yaş küçük benden ama evde bir kavga çıkıyordu. Bir fight oluyordu evde.
Niye? Niye ki?
İşte hocam hani şey olarak kavga dediğim benim böyle hani siz Talha'yla ne denir?
<laughs> Ne denir?
Beni biraz yardımcı olun hocam. <chuckles>
Ne yapıyor Talha? Evet, halı sahaya gidiyor sabah erkenden ama o mu?
İşte ben kardeşimle halı sahaya gidemiyordum ama kardeşim biraz stresini bende atıyordu. Ben stresimi onda atıyordum.
Ha, sana saldırıyor. Sen onu alıp camdan cama vuruyorsun büyük ihtimal böyle.
Gibi. <chuckles> Yok hocam o kadar da yapamadık maalesef.
<laughs> Yok, şaka yapıyorum tabii. Yani güzel ama onunla çok enerji atıyor. Çok bir terapi gibi o, biliyorsun.
Evet evet beni zaten deşarj edenlerden biri buydu. Ben ailemden dolayı çok böyle motivasyon kaynağımdır benim ailem.
Evet, tabii ya. Ne güzel. Onlara selam göndermedin ama.
Hep bana destek çıktılar. Anneciğim babacığım size de selamlar ablam. <chuckles> Kardeşim.
Harika. Ya küçük kardeşleriniz, aile bireyleri. Tabii bazıları da şey diyor, hocam diyor evde beş kardeş var, hangi biriyle motive olayım <laughs> diyor böyle.
Oo. <chuckles>
Sağdan biri geliyor, soldan biri geliyor falan, evde bir futbol maçı gibi arbede var yani.
O biraz kötü.
Allah sabırlar versin ve kütüphane tabii daha çok devreye sokabilirsiniz. Peki Hümeyra, sonuç olarak bir gün yönetimi bizimle paylaştın. İlk on bin geldi. Navigasyonda aylarca bizimleydin. Hatta sekizden beri bizi takip ettin. Böyle birkaç cümleyle ne verdi sana navigasyon? Onu da paylaş. Arkasından noktalayalım hadi.
Ya navigasyon belki çok klasik olacak ama benim için tamamen bir yol göstericiydi.
Zaten amacımız buydu.
Evet, yani herkes aslında şey diye bakıyor. Ya, navigasyona katılmadan önce ya hani bana ne katabilir ki? Zaten hani her şey kendimde bitiyor diye bakıyorlar ama aslında böyle bir şey yok.
Hı hı. Değil mi?
Hani hem sizden taktik öğreniyorlar.
Hı hı. Evet.
Taktik öğrenmenin dışında siz hani e, yani beni en azından öyle yapmışsınız. Psikolojik olarak destek yanıma çok e, desteklemiştiniz ve bu benim için çok iyiydi.
Süper.
Yani her türlü destek için Gökhan hocamın <chuckles> sistemini alabilirsiniz.
Süper. İyi ki gelmişsin o zaman aramıza. Şimdi İstanbul'ları da kazandın. Ee, sık sık cumartesi günleri de geliyorsun. Hatta burada mesela üniversite tayfadan olarak topluluk önünde konuşma falan o muhabbetlere de girmeye başladık.
Evet evet.
İnşallah yıllar boyunca böyle kendini geliştirir. Yıllar sonra biz Hümeyra'yı belki kendi YouTube kanalında, belki kendi profilinde e, yaptığı çalışmaları izlerken bulabiliriz, değil mi?
İnşallah hocam. İnşallah hocam.
İnşallah. Peki. O zaman video burada bitiyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.